Ave ile karşılaştı dün akşam UEFA Avrupa Ligi'nde e, ve penaltılar sonucunda Avrupa'ya veda etti. E, tabii ki maçın ardından e, kadro çok fazla konuşuldu. Yapılacak takviyeler yine çok fazla konuşulmaya devam ediyor. Siyah beyazlıların gündemini şimdi konuşacağız. Bu arada e, arkadaşımız Sercan Dikme'ye bir bağlantımız olacak. Hemen soralım, hazır mı Sercan? Birazdan Sercan'a gideceğiz. Detaylar alacağız. Özellikle sağ bek konusunda e, merakla beklenen e, durumlar var. Taraftarlar kimin geleceğini merak ediyor doğal olarak. E, forvet konusunda Aboubakar'ın e, sağlık raporu şu anda bekleniyor. E, bunların hepsini e, Sercan'a soracağız. Şimdi Sercan'a bırakalım sözü. E, bize bir Beşiktaş'ın gündemini özetlesin.
Ezgi, iyi yayınlar, kolay gelsin. Beşiktaş'ta ana gündem maddesi Aboubakar. Ee, İstanbul'a getirmişti Beşiktaş Kulübü yetkilileri. Ardından e, dün itibariyle saat dört buçuk bir e, sağlık testinden geçti. E, şu an sonuçlar inceleniyor. Beşiktaş Kulübü hem e, doktorlar tarafından, Beşiktaş Kulübü doktorları hem de Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi bir sağlık heyeti kurdu. Ve bu sağlık heyeti dışarıdan bağımsız. Aboubakar'ın raporlarını inceliyor. dört buçuk saat sürdüğünü söylemiştik. Sonuç an itibariyle bir olumlu veya olumsuz bir sonuç yok. E, dün aslında bugüne kalacağını e, hem haberlerde hem bağlantılarda biraz altını çizmiştik. Artık Aboubakar'la ilgili Beşiktaş Kulübü yetkililerinin bugün bir karar alma vakti geldi. E, konuştuğumuz yetkililer de Aboubakar'la ilgili nihai kararın imza atılacak mı, atılmayacak mı? Bu nihai kararın bugün verileceğini söylüyor. E, konuştuğumuz yetkililere sağlık raporuyla ilgili e, soruyu yönelttiğimizde henüz net bir ifade kullanmıyorlar. Henüz belli değil yorum yapıyorlar Beşiktaşlı yöneticiler Aboubakar'ın sağlık durumuyla ilgili. O nedenle biz de beklemekte fayda var e, Aboubakar'ın. Hem Beşiktaş Kulübü yetkilileri hem de Türkiye Futbol Federasyonu Sağlık Kurulu Başkanı Sayın Ömer Taşer Hoca e, Beşiktaş Kulübü kendisinden de yardım istedi. Daha önce Beşiktaş Sağlık Heyeti'nde e, görev almış doktorlardan da özellikle Aboubakar döneminde, birinci Aboubakar döneminde e, sağlık heyetinde olan doktorlardan da e, bilgi alışverişinde bulundu Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi. Yani üç dört farklı koldan bir test aşamasından geçti kapsamlı bir şekilde. Ancak şu dakika itibariyle saat on üç sıfır dokuz Aboubakar'ın sağlık durumu ile ilgili olumlu veya olumsuz bir sonuca varamadılar. Son nihai kararı tabii ki Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi verecek. Doktorlarla da konuştu. Ancak biz artık bugün itibariyle Aboubakar durumunun netlik kazanmasını bekliyoruz. Çünkü Aboubakar transferinin dışında Beşiktaşlı yöneticiler bir yabancı transferi daha gerçekleştireceğini söylüyor. Ancak burada iki plan var. Aboubakar dışında eğer Aboubakar alınması durumunda Beşiktaş'ın yabancı futbolcu sayısı Douglas ve İsim Atmiren iki, iki kadro dışı olan futbolcu dışında on dört yabancı olacak. Türkiye Futbol Federasyonu'nda kurallar dahilinde on dört yabancı uyruklu futbolcuya lisans çıkartma kuralı var. O nedenle Beşiktaş bir yabancı futbolcu alması durumunda on beş olacak. Ve burada Bir oyuncuyla yol ayrımına gitmek zorunda kalacak. Kuvvetli bir ihtimal Beşiktaşlı yetkililer artık bu hafta içerisinde Lens'le e, masaya bir kez daha oturacak. Neredeyse iki üç günde bir Beşiktaşlı idareciler e, Lens'le masaya oturuyorlar. Maaşında indirime git diyorlar, kabul etmiyor. Kendine takım bul deniliyor, kabul etmiyor. Ancak artık bir karar aşamasına geldi Beşiktaş. E, o karar aşaması da bu hafta içerisinde netlik kazanacak. E, Rio Ave karşısında alınan e, mağlubiyet penaltılarda, UEFA Avrupa Ligi'nden elenme durumu, Antalyaspor maçında puan kaybı artık Beşiktaşlı yetkililerin radikal bir karar almasına neden olacak. E, biz bir yabancı futbolcu da alacağız. Aboubakar dışında. Aboubakar an itibariyle resmi bir sözleşme imzalanmadı. Henüz bir anlaşmadan bahsedemeyiz. Raporları izleniyor. Aboubakar dışında bir yabancı futbolcu alacaklarını söylüyorlar. Ancak iki plan var burada. Birincisi forvet transferi. Teknik heyetle konuşulacak. Acaba Aboubakar, Larin, Umut Güven'le devam edelim, biz sağ beki transfer yapalım. Bir de hayır, Aboubakar ve Larin'in yerine e, bir forvet daha mı alalım? İşte bu iki plan üzerinde duruluyor. Bugün itibariyle eğer Aboubakar'la imza atılırsa e, Beşiktaş'ın yabancı bir forvet getirmesi daha kuvvetli ihtimal. Ancak Beşiktaş'ta dengeler her dakika, her saniye çok hemen değişebiliyor. O nedenle bugün itibariyle gelişme bu. E, sağ bekte adaylar vardı. Valentin Rozier, Sporting Lisbon forması giyen ve Roma'da bonservisi bulunan e, Davide Santon. Sağ bek adayları bunlar. E, peki forvette de adaylar var sağ bekin dışında tabii. Nikola Kalinic e, yaklaşık yirmi beş otuz gündür Beşiktaş'ın kontakta olduğu bir isim. E, Orada Atletico Madrid kulübünün direncinin kırılması bekleniyor. Ancak bir yandan da e, transfer döneminin bitmesine artık sayılı günler kaldı. Beşiktaş Kalinic ısrarını sürdürecek mi yoksa geri adım mı atacak, başka adaylara mı yönelecek? Bununla da ilgili karar alması gerekiyor. Ancak konuştuğumuz yetkililer biraz Kalinic konusunda olumlu. E, Kalinic konusunda olumlu olduğunu söyleyelim. Orada halen Atletico Madrid'in e, biraz pazarlık yapma süreci e, bu e, komple bu konuyu uzatıyor. Ancak artık Aboubakar'la birlikte e, Aboubakar'da olumlu veya olumsuz bir gelişme yaşanması durumunda Beşiktaş o ikinci planını devreye sokacak sevgili Ezgi.
Evet, Sercan Dikme'ye aktardıkları için çok teşekkür ederim. Beşiktaş'ın gündemini detaylıca e, özetledi bize Sercan. Şimdi biz de transferleri konuşacağız, değerlendireceğiz ama yine bir dün akşama gidelim. E, Beşiktaş Avrupa'dan elendi. Mehmet, e, ne dersin? Nasıl değerlendirirsin?
Galatasaray maçı için tribünde olduğum için e, çok takip edemem. Özetlerini izledim Aspor'da.
Evet.
E, bir sıfırdan sonra aslında Dorukhan'la maçı bitirebilirmiş Beşiktaş.
Ee, ama e, Rio Ave'de yetmişten sonra bir iki kere geliyor. Yani bir gol sinyali veriyor ki attıkları golleri Welinton'un bir savunma hatası var. Yani Gürcan abi zannetmiyorum ben Luyindama tarzı bir veya Vida ile çıksaydı ova topuna belki izin vermeyebilirdi. E, penaltılarda da biraz şanssızlık mı diyelim, kötü mü diyeyim ama hani penaltılarda ligin en iyi kalecisi Muslera diyoruz. E, tartışmasız Gürcan abi. Veya Uğurcan diyoruz ama hani penaltı kalecisi başka, hani Harun'dur mesela. Hatırlıyorum, o biraz da hani oradaki konsantrasyona, maç performansına bağlı.
Evet.
Önemli bir e, kayıp oldu ama sonraki turda da Milan. Çok ben Rio Ave'nin Milan'ı sürpriz yapabileceğine ihtimal vermiyorum ki acayip sevindiler zaten.
Milan, evet.
En nihayetinde e, Lens, Vida maliyetinde bir takımdan bahsediyoruz. Artık ne yazık ki hani Beşiktaş'ta bu her takım için geçerli. Fenerbahçe, Vardar derim, Galatasaray, Östersund. Çok oluyor bu tip hani daha alt seviye takımlar elenmeye başladı Gürcan abi ne yazık ki de. Süreç bir geçen sene işte Başakşehir son dönemde. O Romalı, Mönchengladbach'lı gruptan çıkması, Sporting Lisbon elemesi.
Evet.
Onun dışı artık başarılar bizim için çok nadir olmaya başladı. Bu da tabii
Şimdi tabii ki özellikle ülke puanı açısından hiçbir takımımızın belki Avrupa'da e, maç kaybetme ya da Avrupa'yı önemsememe lüksü yok. E, mutlaka Beşiktaş da böyle bir şey düşünmemiştir ama şimdi elendi. E, mevcut kadrosunu düşünecek olursak Gürcan Bilgiç, acaba e, Süper Lig'e çok daha iyi odaklanabilecek bir Beşiktaş'tan söz edebilir miyiz ilerleyen dönemde?
Yani elbette faydası olacaktır. Yani e, çok geniş bir kadrosu yok Beşiktaş'ın. E, daha transferleri de tamamlayamadılar. Yani e, takım yapılanmasında da e, eksikler. E, giden oyuncularla ciddi kalite kaybettiler. Takımdan ayrılan e, oyuncular nedeniyle bunu toparlamaya çalışıyorlar. Yani iki türlü toparlarsınız. Ya çok çalışırsınız, bir sistem, bir düzen oluşturursunuz ya da transfer yaparsınız.
Evet.
Yani o transfer yapma e, şansları ya da beklenen e, kaliteli transfer yapma şansları o kadar net gözükmüyor. Tabii bakıp görmek lazım. Dünkü elenme e, hakikaten şanssızlık. Yani bir sıfır iken iki tane top direkten döndü. Yani burada e, vay tabii vay vay efendim ne diyemiyorsun çok.
Yani orada ikiyi bulamamanın ne kadar önemli olduğunu aslında gördük.
Niye şey tabii.
gol de hemen geliyor bu arada Gürcan abi. Golü hemen buldu işte şöyle hani Necip'in yine Necip yapıyor asisti.
Evet, evet.
Yani öyle veya böyle e, çevresini dolaştı. Yani Dorukhan'ın pozisyonu girsek top orada, maç, maç orada bitirecekler ilk yarıda. Velahattin Amin yollarına e, devam edeceklerdi. Ama futbol işte bu, affetmiyor.
Bir birden sonraki pozisyon da Gürcan abi çok Mensah kaleciyle geçiyor top.
Geliyor.
Fena da vurmamış.
Tabii.
O topun direkten dönmesi de hani direkten içeri de girebilirdi.
Gökhan'ın da pozisyonu var, oldu. O da dağlara taşlara vurdu.
Bu arada sezon başından beri eleştirilen Necip de sezon başından beri
Yani orada
Önce kafa sonra ayak. Tam sağ bek asistleri.
evet takımın yıldızı oldu.
esas ben Alanya'ya çok üzüldüm.
Evet, evet.
Yani çok, çok da iyi oynadıklarını düşünüyorum. Ee, dün gazetem bana görev verdi. Ben o maçı seyrettim. Ben <laughs> Beşiktaş maçını da seyredemedim. Ee, Daha şey oldu yani. Galatasaray'ın da ikinci yarısını yakalayabildim. Şeyi e, o kadar komik bir gol yediler ki yani inanılacak gibi değil. Bunun yanında kazanmak adına da çok üretkendiler, iyilerdi. Yani Rosenborg diyorsunuz, işte Norveç'in iyi bir takımı ama yani Alanya hakikaten yirminci dakikadan sonra özellikle maçı aldı eline, istediği gibi oynadı.
Evet.
E, maçtan sonra dedim yok soğuktu, biz Alanya sıcaktı falan, geçecekler bunlar. Yani orada e, tamam ilk maç şudur budur ama bence elemesi lazımdı.